Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin 26. gününde Ukrayna istihbaratından dikkat çeken bir iddia ortaya atıldı. İddialara göre Rus oligarklar yaptırımlar nedeniyle zor durumda ve Putin'i zehirleyecekleri belirtildi. Ukrayna Savunma Bakanlığı'ndaki İstihbarat Başmüdürlüğü'ne göre Rusya'daki bir etkili grup Rus lideri görevden almak için komplo kurmaya başladı. Ukrayna İstihbarat Servisi, Rusya Federal Güvenlik Servisi Direktörü Oleksandr Bortnikov'un Putin'in yerini almak için seçilen adam olduğunu da öne sürdü. Putin başkan unvanını almadan önce Rus İstihbarat Teşkilatı'nın direktörüydü ve Bortnikov ile birlikte Leningrad'da KGB'de görev yapmıştı. Ukrayna istihbaratının iddiasına göre Rusya'nın önde gelen isimleri Ukrayna'nın işgalinin yaptırımlardan büyük zarar gören Rus ekonomisi üzerindeki etkisine öfkeli. Ukrayna İstihbarat Başmüdürlüğü'nden konuyla ilgili yapılan açıklamada Bortnikov ve Rus seçkinlerinin diğer bazı etkili temsilcilerinin Putin'i iktidardan uzaklaştırmak için çeşitli seçenekler düşündükleri biliniyor. Özellikle zehirlenme, ani hastalık veya başka herhangi bir şeyin tesadüf olmayacağı aşikar denildi. Putin'in hedefi olduğu iddia edilen Bortnikov'un Ukrayna Savaşı'nın ilk 3 haftasındaki askeri kayıpların ardından Putin'in gözünden düştüğü de öne sürülüyor. Putin'in Ukrayna'daki durumun gidişatından rahatsız olduğu ve bu süre zarfında 8 generali görevden aldığı belirtilmişti. Öte yandan yabancı istihbarat kaynaklarının raporlarına göre de Rusya Ukrayna'da tahminen 15.000 askerini kaybetti. Bir Ukraynalı istihbarat kaynağı geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Bortnikov'un son zamanlarda Putin'in gözünden düşmesi dikkat çekicidir dedi. Putin'in Ukrayna'daki yanlış hesaplamaları yüzünden Rusya Federal Güvenlik Servisi'ni suçladığı öne sürüldü. Batılı bir kaynak İngiliz gazetesine yaptığı açıklamada Moskova'daki bu söylentiler ve şüpheler liderlikte paranoya ve şüphe tohumları ekecek dedi. İsmi açıklanmayan kaynak kesinlikle batıdaki çeşitli etkili figürler tarafından çok fazla cesaretlendiriliyorlar. Çoğu insan Putin'in yaptıklarının artık yettiğini düşünüyor ifadelerinde bulundu. Avrupa savaşa doğru ilerlerken bu tablonun oluşmasındaki en büyük pay kuşkusuz Putin'in. Rusya lideri Ukrayna'nın Donetsk ve Luhansk bölgelerini tanıyarak büyük bir kaosun fitilini ateşledi. Dünya Putin'in ağzından çıkacak sözlere odaklanmışken uzun seneler boyunca Rusya'yı yöneten liderin serveti yine gündem oldu. Putin'in tuvaleti altından yapılmış bir özel jeti, 7000 otomobili ve hatta herkesten sakladığı gizli malikanesinin olduğu iddia edildi.
Rus muhalif liderler 10 yıllık süreçte teker teker hapse atılırken Rusya'dan sarsıcı bir iddia geldi. Rusya'da gazetecilik yapan Leonid Bersitski, Putin'in iş adamlarını tehdit ettiğini, mal varlıklarının yarısını istediğini, eğer vermezlerse tamamını alıp insanları hapse attığını iddia etti. Resmi olarak yıllık kazancının 100 bin euro olduğu belirtilen Putin'in gizli malikanesinde striptiz direğinin de olduğu ifade edildi. 17 yıldır Rusya'da iktidarda bulunan Putin'in servetinin çok büyük olduğu gelen bilgiler arasında Putin'in servetinin 51 milyar sterlin olduğu tahmin ediliyor. Washington Post'un iddiasına göre Rus liderin serveti 147 milyar sterlin. Köşe yazarı Leonid Bersitski, Putin'in yıllar önce bütün ülke emrimde dediğini yazdı. Putin'in parmaklarını şıklatması yeterli ve devlete ait şirketler varlıklarını düşük pazarlıklı fiyatlarla onun arkadaşlarına devrediyor. Putin'den sufle bekleyen iş adamları servetlerine servet katarken Putin'i de zengin ediyor. Boris Nemtsov'a göre Putin'in servetinin içinde 4 yat, 43 uçak, 7000 otomobil, 15 helikopter var. İddiaya göre Putin'in içi altınla döşeli bir de jeti var. Putin'in ayrıca 1 milyar sterlin değerinde bir malikaneye de sahip olduğu ifade ediliyor. Hapiste olan muhalif lider Alexei Navalny'ye yakın olarak grup Putin'in gizli kompleksinin binlerce fotoğrafının olduğunu iddia ediyor. O malikanede striptizci direğinin bile olduğu iddia edildi. Evet, Putin'in ülkesini nasıl yönettiğinden haberdarız. 2000 yılında Rusya'da devletin başına geçmesiyle 15 yıldır iktidarda. Ülke uluslararası camiada siyaseten yükseldi ama onun döneminde muhalefet ve basın hep sıkıntı yaşadı. Sportif becerileri, spektaküler gösterileriyle hep gündemde kaldı ama gözlerden uzak hayatını nasıl yaşadığını hiç bilemedik. Putin bugün geldiği yeri büyük ölçüde Anatoly Sobchak isimli bir hukuk profesörüne borçlu. Sobchak üniversitede Putin'in hocasıydı. Sovyetler dağıldıktan sonra onu önce üniversiteye geri çağırdı. Ardından da Petersburg'un ilk seçilmiş belediye başkanı olduğunda yanına aldı. Hayatı boyunca da Putin'e akıl hocalığı yapmaya devam etti. Putin'in en büyük korkusu ise mesela yabancı bir ülkeyi ziyaret ettiğinde bir otelde yaklaşık 200 oda tutuluyor ve o otel neredeyse Kremlin'e dönüştürülüyor. İstihbarat servisi gerekli kontrolleri bir ay öncesinden yapıyor. Çarşaflar ve banyo takımları Rusya'dan özel ve yine mühürlü bir şekilde getirilen ürünlerle değiştiriliyor. Odaya sadece bizzat devlet başkanı girebiliyor. Ziyaretler esnasında Putin mahiyetinde sadece Rus aşçılar değil, garsonlar ve temizlik görevlileri de bulunduruyor. En büyük korkusu zehirlenmek. Kimse bu yüzden Putin'e bilgisi dışında yemek sunamıyor.
Evet, görünen o ki korktuğu başına gelecek. Zehirlenmekten çok korkuyor ama muhalifler onun zehirlenmesi için artık bir yol bulacaklardır. Çünkü Rusya'da ekonomik olarak çöküş içinde şu anda. Yani özellikle Rusya Ukrayna'dan istediğini alamazsa daha da beter olacak her şey. Zaten bütün her şey çok pahalanmış durumda. Rus halkı da acayip Putin'e karşı bilenmiş durumda. Çünkü Ukrayna halkıyla Rusya halkı aynı Türkiye-Azerbaycan halkı gibi kardeşler. O yüzden Putin'e çok yakınlarından bile tepki var ama Putin'den korktukları için bunu alenen söyleyemiyorlar. Hatta bir istihbarat görevlisi o zaman Putin daha girmeden önce Ukrayna'ya Putin'e karşı çıkmıştı ve Putin onu canlı yayında kendisini desteklemesi için uyararak, herkesin gözü önünde uyararak, korkutarak kendi düşüncelerini destekletirmişti. Evet, peki Putin zehirlenirse kim yerine geçecek? Olası bir iktidar değişiminde Putin'in yerini kim alabilir? İşte öne çıkan İngiliz basınının öne çıkardığı 4 isim şunlar. Mihail Mishustin. Şartlar Putin istifaya zorlarsa onun yerini alacak en kuvvetli aday Mihail Mishustin. Rusya'nın başbakanı olarak görev yapan Mishustin, siyasi hiyerarşide Putin'den sonra ikinci sırada. Sergey Sobyanin, ülkenin başkenti Moskova'nın şu anki belediye başkanı. Sergey Sobyanin de adaylar arasında gösteriliyor. Sergey Shoigu, Putin'in savunma bakanı olan Sergey Shoigu şu anda Ukrayna'nın işgalini koordine ediyor. Nikolay Patrushev, 2008'den beri Rusya'nın Güvenlik Konseyi Başkanı olarak görev yapan Nikolay Patrushev ise İngiliz basını dördüncü adayı. Rus devletinin bir diğer önemli kolu olan Federal Güvenlik Servisi komuta eden Patrushev bürokraside oldukça güçlü bir figür olarak öne çıkıyor.